Efendim, geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Kapadokya bölgesini ziyareti sırasında rahatsızlanan ve oğlu tarafından Kayseri Şehir Hastanesi'ne getirilen altmış altı yaşındaki Meksikalı Magana isimli hasta memleketine döndükten sonra teşekkür mesajı attı. Ölümden dönen Meksikalı adam şehir hastanesi yöneticilerine teşekkür etti.
Meksikalı Magana bir yıl önce Kapadokya bölgesine turistik ziyaret için gelmişti. Gezi sırasında rahatsızlanan Magana şehir hastanesine kaldırılmış ve burada başarılı bir şekilde tedavi edilmişti. Sağlığına kavuşup on iki bin kilometre uzaklıktaki memleketine dönen Magana, Kayseri Şehir Hastanesi için teşekkür mesajı yayınladı. Magana, Türkiye'de aldığım başarılı tedavi sonrasında iyileşmemin birinci yılını kendi ülkem olan Meksika ve ikinci vatanım olarak gördüğüm Türkiye bayraklarıyla aile fertlerim arasında futbol oynayarak kutladım. Umarım önümüzdeki sene iyileşmemin ikinci yılında Türkiye'ye Kayseri Şehir Hastanesi'ne gelip hayatta kalabilmek için bana verilen ikinci şansıyla birlikte yan yana kutlamak için Türk dostlarımı ziyaret edeceğim dedi.
Felicidades, muchas gracias al gobierno por estar tan al pendiente de la salud de sus habitantes y bueno, entre ellos este, nos ha tocado la suerte de ser recibido.